Kütahya Sosyal Yardım ve Kültür Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Tunçoğlu ve vakıf üyeleri Gaziler Derneği'ni ziyaret etti. Geçtiğimiz günlerde yeni binasına taşınan derneği ziyaretinde konuşan Tunçoğlu, binanın hayırlı olmasını dilerken, dernek başkanı Şaban Başoğlu tarafından kendisine vakfın katkılarından dolayı plaket takdim edildi.
Şaban Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Vakfımızın katkılarından dolayı benim şahsımda gerek ana yönetim kuruluna gerekse sizlere bir plaket takdim etti. Ben de bu plaketi almaktan dolayı onur duyuyorum. Sizler adına alıyorum.
Vakıf olarak yardım faaliyetlerine devam ettiklerini söyleyen Tunçoğlu, desteklerinden dolayı Garnizon Komutanı Necati Gündüz ve eşi Nuray Gündüz'e teşekkür etti.
Pandemi süresince hizmetlerimizi devam ettirdik ve çok şükür ki hem ana bütçeden hem sizlerin katkılarıyla çok güzel hizmetler yaptık. Muhtaç ve dar gelirli insanların sevinçlerine ortak olduk. Bu nedenle gerçekten bölgemizin en başarılı vakfı olduğumuzu bir kez daha kanıtladık. Bunun için de ben sizlere de teşekkür ediyorum. Bugün aramızda çok değerli hanımefendi Nuray Gündüz var. Sayın Paşa'mızın eşi. Sağ olsun Nuray Hanım bizim aktif üyelerimiz gibi sosyal sorumluluklarda daima görev üstlenen bir hanımefendi ve çok fedakarlıkla, tevazuyla kendisi bizzat muhtaçların evlerine kadar giderek gerek kendi imkanlarıyla topladığı, temin ettiği yardımları, maddi ve ayni ve nakdi yardımları, gerekse bizim vakıftan, ana bütçeden özellikle yaptığımız destekleri Zeliha Hanım'la sürekli irtibat halindeler hanımefendi, Nuray Hanım sağ olsunlar. Ben paşamıza da buradan kameraların önünde de Sayın Necati Gündüz Paşa'mıza, Tugay Komutanımız, teşekkür etmek istiyorum.
Ziyarette bulunan Nuray Gündüz de yardım faaliyetlerinin içinde olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Kadınlarımızın bu kadar güzel görevde olması ve İhsan Bey'in bizlere sunmuş olduğu ve eşinin Zeliha Hanım'ın destekleriyle hep birlikte olmanın gururunu taşıyoruz. Tabii ki birçok vakıflarımız da var. Bunlardan biri yardım kuruluşları, birlik ve beraberlikle ve hassasiyetle hepimizin el birliğiyle yapmış olduğu görevler. Ben de bunun içinde olmaktan şeref duyarım.